Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Ve bugün görmüş olduğunuz gibi 3 kameralı ekiple birlikte tekrardan video yapıyoruz. Hoş geldiniz efendim ekip.
Eyvallah eyvallah Yunus'cum. Nasılsın?
Hoş bulduk kardeşim, merhabalar.
Erkan mikrofonu yeni açıyor. Arkadaşlar biliyorsunuz hafta içi bir tane bir içerik yapmıştık. Bu içerikte eğer maçta artı kupa alırsak marketten bir şeyler satın alıyordum ben. Numaralandırarak aynı sistemi yapacağız bu videoda da. Fakat şu ikisini dahil etmeyeceğim. Ben şu en baştaki ikiliyi dahil etmeyeceğim. Çünkü zaten yan hesapta alıyorum.
Aa,
Olmaz.
abi böyle bir şey yok.
Öyle bir şey var. Şimdi bugün buradan başlıyor.
Bizim özgürlüğümüzü kısıtlıyor abi, inanılmaz.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane şey var arkadaşlar burada. Bu 9'undan, bu rakamlardan birini söyleyecekler.
9 numara.
Tabii kazanırsak bakalım.
9.
Evet bir dakika, kazanırsak ama.
9. 9 diyorum ben. Aha, kazanmaya gerek mi var abi?
Ya.
Oynayalım mı? Abi oynamaya gerek yok mu?
Karakteri değiştireyim mi? İyi mi karakter?
İnanılmaz ya. Yok ya. Miyav al kanka.
Neyi alayım?
Kanka be.
Ha pardon, yeni gelecek karakter.
Miyav.
Pardon.
Aga be ulan dis ya.
Abi spoiler.
Of. Tamam, Griff'i aldım. Yıldız gücü aksiyonu ellemiyorum. Direkt girdim arkadaşlar. Bakalım çift hesaplaşma oynayacağız.
Bir elleseydin.
Biz itleyelim onları ya.
Ne fight abi bu?
Onlar da onları itlesin.
Işınlanacak ha, ışınlanacak kanka, dikkatli ol, ışınlanacak burada. O Surge biraz tek.
Bu aşağıda bu arada adam. Hı!
Edgar tek kalmış bu arada arkadaşlar.
Bayıldık. Bayıldık.
Aa!
Bayıldık. Bu el bir şey almıyoruz o zaman.
G G.
Ama abi bir şey söyleyeceğim. Erkan abinin gözü değdi bu arada. Net nazarı değdi ya.
Kesin
Erkan abi
Hadi bir tane daha girelim.
öyledir. Bayıldık.
mükemmel bir nazar var.
Fuat adam aşağıda kanka bu arada.
Ha abi tamam tamam.
Abi abi yapma deme öyle.
Ama güzel son anda güzel double jump yaptım ama olmadı abi.
Ha sen öldün pardon.
Kaçamadım.
<laughs> Triple yapsam belki de.
Ripple da kurtarmaz biliyor musun hocam?
O Surge bir odaklandı orada ya. Ufaktan.
Ben öldüm. Onu da öldürdüm Yukun. Yunus dışarı çık.
Aa Crow gidiyor.
Dışarı çık ya. Aa bak üçlük orada.
Aa bekliyor bir de bak.
Bak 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 hemen önünde, dikkatli ol, hemen önünde.
Bekliyor Crow orada.
Crow al onları. Al onları. Hadi bakayım. Ben daha önce doğacağım. Crow almazsan senin zararına. Aldın adam ki. Tamam tamam.
Ohoho.
Onu bilerek attı arkadaşlar bu arada. Yunus ben biliyorum.
Ya garanti olsun diye atıyorum ben yani. Doldururuz tekrar arkadaşlar, sıkıntı yok.
Öldü mü lan? Bum. 7 7 7.
Öldü.
Bum.
Ay tekmiş bu da.
Aa! Ay yedim hocam.
Yapma be.
Yedim be. Abi o son anda şaka yaptı, gördün mü bana?
Adam vallahi be.
Üf.
Aa kesecek beni.
Aga be.
Beni kesecek.
PewDiePie.
İki yüküyle.
Vay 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 vay.
Oğlum.
Kral ke, kral ke.
Ben bunları darlarım ya.
Parmak arası yanlış oldu. Hop. Benim bir can doldurmam lazım galiba ya.
Ufaktan bir aynen.
Hah.
Ben de doldurayım.
Ama durma o şey var orada. Dynamite.
Gel buraya. <laughs> Mortis best ikili be. En yakın arkadaşlar. Dynamite Mortis.
<laughs> Aklıma güzel bir komp geldi hocam sen böyle söyleyince.
Bak bak nasıl kovalıyor seni, görüyor musun? Ne oldu şimdi? Mortis.
Hocam herkes alan.
Dondun mu? Tamam bir şey olmaz. Ya Brock bak kaşınıyorsun. Yapma Brock. Helal ki.
Onlar bir ultiye gider bu arada ha.
Bu el alıyoruz arkadaşlar. Bu el aldık. Şunu atsam tekliyor mu acaba? Vallahi tekledi.
Ay yapma be.
<laughs> Hocam be.
Bıraksana Yunus bir şöyle alayım. Abi bıraklamadım ama havada bitirdim.
Aa vurdum vallahi.
Güzel.
Rakam söyle, rakam söyle. 1'den 9'a kadar.
9. 9. 9 artı 9 aldığımız için 9.
İşte arkadaşlar 9'da sanıyordu ki kostüm var. Ama bilmediği bir şey var.
Ne var?
Bize özel bir ne gelmişti? Mücadele gelmişti ve burada büyük kutu var. Açtım.
O zaman 8 8.
Ya.
8 8 abi 8.
Mega, mega kutu açtıracaktın ki zaten. <laughs> Bir şey değil sana.
Abi ben 9 demedim. Erkan abi duydu. 8 dedim bu arada gerçekten ya.
Hadi tamam. Sırada Erkan abi var. Erkan abi.
Erkan abi 9 mu dedim 8 mi? Sen söyle Erkan abi. Sen yalancı adam değilsin bak. Tipin öyle gösteriyor. Sen söyle.
<laughs>
<laughs> Big Max yapalım kanka.
Tikmex. Ne hangisini alayım abi ben?
Okay man. Gözlüğümü de takıyorum kardeşim. Yunus. Sana öyle bir paket aldıracağım ki haberin yok şu anda.
Tryhard ha? <laughs>
Sen çözdün olayı değil mi?
Abi beni var ya bir tane almak istemediğim bir şey var. Onun dışında fark etmez ya. Yine onu aldırma yeter bana.
Göreceğiz.
Aşağıdan gelen var mı? Var.
Ben size söylemeyeyim mi?
Tamam kovaladık biz onu zaten.
Hocam ben.
Kovaladıkça kaçan hafif bu.
Bir bırak orayı bir. Abi bak bak görüyor musun?
Bu kim ya?
Spam'ı görüyor musun abi? Gör bu spam'ı abi bak. Kardeşim öl artık ama sen de ayıpsın ya.
Oğlum arkadan var ya bana niye vurdun be birader?
Abi ikisinin de var ya hiç canı kalmadı ya.
Brock be.
Aga be.
Bu arada ikisi de Can abi 500 falan ha.
Bro oynasana kanka gel ya şu aşağıdan doğru.
Bir şey diyeceğim. Brock var, aşağıdan gelenler var. O şeyle bak aşağıdan gelen başka bir takımdan kaçtı.
Yok onlar kaçıyorlar.
Bu arada Bro'nun adı Fadik ya. Dikkatli olun. Fadik yani.
Eyvah. Sıkıntılı bir isim.
Adik misin be? Bak yukarıda şurada para var kanka benim ateş ettiğim yerde.
Oha Mortis.
Çıkıyor sürekli olarak görüyorsun. Ultisi yok.
Nereler sizi alır bu arada abi.
Ben kafayı çıkaracağım ya bu arada.
600 falan.
Vurur bu muhtemelen. Vuramadı.
Yo vuramadı kanka.
<laughs> Dedim ve vuramadı.
Hmm.
Neyse doluyor tekrar ya.
Aa Wi-Fi geliyor. Yapma. Yapma oğlum.
Abi
Abi
Güzel.
bahane bulma hemen. Yapma.
en sağ üstte fight dönüyor. Büyük fight dönüyor. En sağ üstte çıkın bence. Sıkıştırın. Ortada bırakın diğer takımı.
Orada eskilerin kombo arkadaşlar.
Hocam be. Daha ulti alamadım lan ben.
Tikmex. Eskilerin uyuz kombo. O bu Colt öldü sanki.
Öldü.
Evet. Bana bir gelme kardeşim, sen bir sakin ol. Aynen kaç öyle. Yapıştır abi.
Helal ki.
Bassana abi hız bas hız bas. Bir daha bas.
Yakalandı. Arkadaşı gelmesin. Çok güzel.
Boom.
8.
Evet ya.
Komp çalışıyor arkadaşlar hala.
8 yaptık hocam.
Sıkıntı yok. Komp hala çalışıyor bu arada.
Tabii canım.
Ama
Aa, Piper girme be.
Ya şu bro'ya uyuz oldum ben ya.
Abi hemen hallediyorum dur. Kardeşim bir ulti basman lazım orada ama.
Bravo.
<laughs> Aga be.
<chuckles>
Piper abi arkadaşı.
adam ultiyi mezara götür diyorlar.
Uçacak o ya.
Harbiden mezara mı götüreceğim dedikleri budur herhalde. Ha, ben öyle düşünüyorum.
Aga be. Ulan ne yaptı o Bibi? Hiçbir şey. Güzel. Birincilikle başladık.
Anlamadım ki ben de be.
Evet abi.
Güzeldi ya benim.
Şimdi kanka.
Ceza geliyor kendine, o da güzeldi.
<clears throat>
Herkesin kafalar güzel yani, yemin ederim.
Vallahi bilmiyorum ki ben de.
Diyorum ki
5 bence abi, 5 5.
2 numara.
Abi bu sefer ne olduğunu söylemeyeceğim ben. Çünkü siz kestiriyorsunuz bu sefer.
<chuckles>
Kostüm aldırmaya çalışıyorsunuz bana arkadaşlar. Bunu aldırdı Erkan abi. Yani sıkıntı yok bence.
Kaç taş onu söyle bari.
Allah Allah.
Şimdi onu söylersek belli oluyor falan.
Şimdi kanka.
<laughs>
Bak şimdi bir şey söyleyeceğim. Niye öyle söylüyorum biliyor musun? Bende 2 numarada özel teklif var.
Abi videonun başında dedim ki
Acaba o mudur diyerekten yaptım.
yan hesabı özel teklifleri alıyorum. Onları es geçiyorum dedim. Hiç dinlemiyor ki Erkan abi beni.
He. Aga be.
Bu arada öyle bir şey de öyle abi demedi demedi.
Sorry man.
Öyle bir şey demedi abi. Sonradan ekleyecek onu videoya.
O zaman rozet paketini aldım 9 taşlığına kanka.
Evet çözdü Erkan abi şu an.
İnanılmaz.
<laughs> 9 taşlık şeyi
Rozet paketini aldım yani.
İnanılmaz.
aldım abi aynen.
Abi şaka yapıyorsun ya. Erkan abi niye böyle bir şey?
Ben özel teklif aldıracağım diye şey yaptım bu arada ya.
Abi bir kostüm aldırın bana ya bugün. Bir kostüm almam lazım bence. Bu kadar karlı çıkmak beni bile şey yaptı yani böyle.
Sen hiç telaşlanma kardeşim.
Böyle seri biraz şey olsun. Hareketli.
İçeri oynasana kanka.
İçeriye burada da yük vardı abi. Neyse geliyorum.
İyi tamam hadi gel gel tamam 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 gel gel gel. Yük alalım.
Ama buraya gelen de bir adam var gibiydi. Bakayım evet var. Aha aldın abi.
Abi almadı bu yap ya.
Hangisi gerçek diyorum, kafam karıştı ya.
Hıp. Tamam bayıldın hocam. Lan dur lan bayılmayayım ya.
Tamam o gelemez, o gelemez. Ben varım.
Ya bu arada Max God mısın sen? Pardon.
Abi dikkat abi dikkat. Ay helal be helal.
Bu hocam be.
Allah Allah. Max God mısın? Ben anlamadım ki.
Bize mi oynayacağınız lan?
Komba bakar mısın be? Komp fena ya. Primo var. Kompta.
Kimseye vermem seni var.
Abi bize oynarsa bayılır bu arada. Öyle bir
Hocam be Gadget'ı da arkada bıraktık gitti be reis be. Bum.
yapacak bir şey yok. Adam vuramıyor, dojluyor sadece şu an.
Bum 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 bum.
Helal.
Bayıldın hocam be. Az kalsın ölüyordum lan orada.
Erkan abi taşıyor.
Ya şu yukarıdaki Primo'yu oynayalım ya. Şu Stu sıkıntılı.
Geldim geldim geldim. Diğer takım ortada muhtemelen ya.
Sıkıntılı bir abimiz.
Ha.
Bunun kafası çok büyük.
Diğeri de Brock'tu. Yo boymuş.
Ha, Stu var kanka bir tane de.
Sen bir çık şuradan.
Stu'nun bayılması lazım.
Attım abi kafayı. Kesemez o. Sal bırak ölsün. Bırak ölsün. Aga be öldü.
Hop boom. Ona ne kinlendim be. Reis be. Kin gemisi misin be?
Oyna kanka duvar arkasından.
Böyle meydana çıkıp killerimizi aldık.
Oy, ne taradım orayı be.
Abi. Hadi.
Şimdi özel tekliflere geçiyorum. İki tane özel teklif var, tamam mı orada? Sonda da senin dediğin gibi mega kutu vardı.
Abi hesaplama ama ya.
Orayı da ayıktırdın şu anda. İlk ikiyi geçtim. Şu bir, şu ikiydi. Burada özel teklif yine jeton katlayıcı var. Onu da geçiyorum. Üçü de geçiyorum. 4, 5, 5 ya da 6. 5 ya da 6'da güzel bir kostüm var. Ama ben 5 diyorum arkadaşlar.
Güzel. Güzel. Korktuğum 3'tü abi.
6'da ne vardı?
3'te gümüş kostüm vardı.
150 taşlık 6'da mıydı kanka?
Evet 6'daydı. <laughs> Şu an Zümrüt Prens Sprout'u 79 taşı alıyorum arkadaşlar.
Ya aga be. Aynı sistem var çünkü. Görüyor musun? Sonda B vardı bende. Sende ne vardı sonda?
Abi.
Bende Primo vardı.
Bana da sorsana abi.
Aga be, Ponçik benim.
Abi bana da sorsana.
Sen ilk ikiyi aldın. Özel tekliflere geçersek herhalde.
Bir tane jeton katlayıcı
Bana sor.
Aynı sistem.
vardı abi bende.
Bak bende ne var abi, bak bak bak. Bak şimdi hiçbir şey yok, bak görüyor musun? Bak bomboş.
Sen aldın ama kendi videonda aldın ya rozet paketini.
Aga be.
Aa, bırak.
Ama kıyafet de yok.
Bomboş. Kıyafet yok. Benim asıl dikkat çekti o.
Buradan bu arada arkadaşlar şu Sprout rozetini de aldım. Böylelikle bu videonun da sonuna gelmek istiyorum. Serinin daha fazla gelmesi için like atmayı unutmayın.
O ne küçücük bir şey oradaki.
Nereden
O ne
Evet, kod ustayı
tuttu kaçırmıyor ya.
küçücük yazıyor orada.
gösteriyor.
Küçücük gösteremiyor bile ne.
Evet. Küçücük gösteriyor arkadaşlar.
Orada babalar gibi böyle destan yazıyor.
Abi durmuyor. Oradan çeviriyor, buradan dönüyor ya.
Gılgamış destanı gibi bak, görüyor musun? Gılgamış
Oğlum nasıl yaptın onu?
Evet be.
destanı. Oyun gemisi.
Abi bir şey söyleyeyim mi? Oyun gemisi yazana kadar çocuklar şey yapar ya. Eli yorulur.
Çok uzun değil mi?
<laughs> Gılgamış destanı kardeş.
Hazır usta yazsın bitsin yani. <laughs> Harbiden abi o ne öyle ya.
Sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Bye bye.